Galiba sonum geldi. Hoşça kal Tahdo. Görüşürüz.
Hoppala la. Dur bir dakika la. Sen Johnny gibi konuştun. Sen kimsin? İnek.
Ula Tahdo beni anlıyor mu? Ben Johnny. İneğin içine sıkıştım Tahdo, kesme beni. O ticaretçi Mahmut da beni sana verdi. İnadına hem de bak biliyordu.
Ana arkadaşlar Johnny ineğe dönüşmüş. Görüyorsunuz mu? Çok şaşırdım. Peki seni anlamam için kim büyü yaptı ki acaba?
Ben yaptım. Benim adım Doktor Strange.
Ana la Doktor Strange gelmiş la. Hem de Johnny için. Ya Johnny, Doktor Strange'i tanıyor mu ya?
Hala tanıyorum, o benim arkadaşlarımdan bir tanesi la. Doktor gel bir yanağını öpmem la. Beni insana çevir la.
Tamam Johnny, seni insana çevireceğim şimdi. Hadi bakalım. Hangi amanda, hangi amanda, hangi amanda, İnsan ol Amanda. Woo!
La kendi halime döndüm galiba la. Tahdo dönmüş müyüm kendim halime?
Ana döndü la. Ana Johnny la. Harbi sen misin la? Ana ben seni az kalsın kesiyordum la. Neyse sağ ol büyücü doktor. Sen olmasan Johnny az kalsın kesiyordum la.
Ne demek? Johnny, seni kurtardım arkadaşım, hiç merak etme. Bir dahaki sefere yardımcı olursam bana seslen yeter.
Doğru. Teşekkür ederim Doktor Strange. Adamsın ulan. Ama ben daha adamım ulan.
Görüşürüz Johnny, görüşürüz Tahdo. Ben başka bir evrene gidiyorum.
Ana görüşürüz. Görüşürüz. Memnun oldum büyücü Doktor Strange. Vallahi Johnny seninle ne kadar çok tanıdığın insan varmış.
Tabii ki de vardır. Ben ünlüyüm aslında Tahdo. Bak ben bir sürü Oscar almış adamım. Evet evet evet.
Adamsın ulan lan Johnny. Adamsın. Neyse hadi o zaman arkadaşına veda edelim.
Gitmiştir ki oğlum. Biz burada konuşurken gitmiştir o bile.
Johnny büyücü mü başından? Ana evet lan büyücü doğru. Ana unutmuşum la. <laughs> Neyse arkadaşlar görüyor musunuz ya? Arkadaşlar az kalsın Johnny'yi kesiyormuşum kurbanda. Neyse son anda durduruldum yani. Johnny'nin arkadaşlar tarafından son anda durduruldu. Yani çok korkmuştum. Yani bir an çok korktum arkadaşlar, harbiden Johnny'yi kesiyorum kesmiyorum arasında kaldım ama harbi kesiyormuştum. Zaten bu inekle bir garip var demiştim. Ben bir gariplik var demiştim. Neyse o zaman gidelim de o Osman'dan yeni koyun inek alak deme la.
Evet evet, yeni bir inek koyun alalım. Ben inek alayım, sen koyun al.
Tamam o zaman hadi gel gidelim Johnny. Arkadaşlar bu arada sizler de hala videomuzu beğenmediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayanlar Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açsınlar bakalım. Bu arada tekrardan bayramınız mübarek olsun dostlarım. Hadi bakalım devam edelim. Evimize geçelim ya. Şu satırla. Yani kovaları şöyle bırakayım arkadaşlar ya. Az kalsın Johnny'yi öldürüyordum. Şunları hep şöyle bırakayım arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Birazcık da para alalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar ya. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Şöyle gidelim gel. Gel Johnny gidelim. Ben para aldım yeterince kadar. Yani bu para bize yeter herhalde. İkimize de kurban alırız.
Tamam hadi gidip kurban alalım.
Hadi gidelim hadi. Şöyle gidelim. Ne yapıyorsunuz lan?
Arkadaşın kurban mübarek olsun. Para ver la bize. Elini öpeyim.
La, Hüsamettin dede. La sen 98 yaşındasın. Benim senin elini öpmem gerekirken sen niye benim elimi öpüyorsun? Neyse. Mağaradan ol evladım. Al bakalım. Allah Allah. Arkadaşlar görüyor musunuz? 98-92 yaşındaki adam gelip benim elimi öpüyorlar. Johnny benim elimi öptü lan. Adamın 98 yaşındaki adam ve para aldı benden.
Yok artık daha neler. Çato ne diyorsun sen ya? Hayal mi kuruyorsun kendi kafanda? Hadi yürü de kurban ola.
Neyse. Hadi gidelim de kurban alak. Doğru söylüyor arkadaşlar. Hadi la gel Johnny'ye gidelim, şöyle gidelim. Artık arkadaşlar Mahmut'tan, hele hele ticaretçi Mahmut'tan 2-3 tane kurban alalım Johnny ile birlikte ve onları keselim. Belki arkadaşlar fazla kurban da alabiliriz. Eğer paramız fazla artarsa onu da başkasına veririz bu köyden. Hadi bakalım gidelim la. Yürü Johnny.
Yürüyorum la ben zaten, hadi hadi devam et sen. Dostum hadi kurban olalım, çok heyecanlıyım ya. Sonra elimi öpersin, sana para veririm.
Aynen tamam tamam hadi gidelim ya. Ana. Bunlar da kim? Arkadaşlar görüyor musunuz? Kurbancının etrafını level 999 mafya patron sarmış. Ana bunlar ne istiyor bir soralım bakalım. Ne istiyorsunuz le? Niye burayı sapasarma çevirdiniz? Niye insanların kurban almasına izin vermiyorsunuz?
Burayı artık el koydum. <laughs> Evet el koydum, evet. Evet görüyorsunuz mu beyler?
Patron el koydun.
Biliyor musun? <laughs> Eğer beni yenersen geçebilirsin.
Ne kadar kolay bir. Seni yenmekte ne var la? Level 999 mafyası. Hatta üstüne para vereceğim la seni yenersem.
<laughs> Demek ki o kadar iddialısın. <laughs> Beni yenerse öldürün onu.
Anlaşıldı patron.
O zaman başlayalım hadi bakalım. Yönü ben bunu yenerim bu arada. Çok güçsüz bu.
Sen bunu yenmek ne kelime? Yenersin, üstüne bir daha yenersin. Yenmenin üstüne bir daha yenersin. Ondan sonra bu en güçlü haliyle gelse onu 1000 kere yenersin. Yani o kadar güçsüz bu.
Sen de adamını gördün Johnny. Neyse gel bakayım buraya. Al bakalım. Ana. La. La ana. La adam teke gitti la Johnny.
<laughs> Demek level 999 patronun gücü bu kadarmış la.
Patronumuza ne yaptınız? Hepinizi öldüreceğiz. Şimdi size Johnny bir konuşma yapsın. Ben de gerekli sağlık ekiplerini getirip size para vereyim bol bol, tamam mı? Yok sonra bizi öldürün, olur mu? Olur lan olur, niye olmasın? <laughs> Getir la getir. Getir, biz o sırada arkadaşına konuşuruz zaten. Eğer getirmezsen onu öldürürüz. Tamam, ben hemen getiriyorum sağlık ekiplerini ve paralarınızı. Herkese binler dolar para vereceğim. Bekleyin la. Hatta alın şu parayı da, bunlar da şimdiden komisyon olsun, tamam mı? Neyse hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Johnny sen onları oyala, ben silah getiriyorum, tamam mı?
Tamam ben onları oyalayacağım, sen git hadi çabuk.
Adamsın lan. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Johnny'yi kurtarmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Acaba şu an Johnny ne konuşuyor adamlarla? Ne konuşuyor?
Ne diyor la bu? Anlamıyorum ki la, ne diyor la bu?
Galiba İspanyolca konuşuyor. Oo, İspanyolca. Oo.
Enayilere bak la.
Neyse hadi bakalım, biz en iyisi gidelim ve Johnny'ye yardım edelim. Şöyle silahlarımı alalım bakalım. Burada benim arkadaşlar dedemin silahları olması lazım da. Bakayım. Evet la, dedemin silahları var la burada. Şunları hepsini alayım teker teker. Bu silahlarla arkadaşlar onları yeneceğim. İzleyin ve görün, hadi bakalım. Şöyle gidelim gidelim. Dur şurayı da kapatak la. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim. Gel bakalım. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim şöyle, geldim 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 geldim. Geldim. Ne yapıyoruz lan siz?
Ankara'nı. Geldim bile, hadi al öldür şunları. Ana geldi la, paramızı alacağız, gördün mü la Mahmut?
Evet, nereden bildin? Harbi paranı alacağım. Bak al sana para. Al bakalım. Alın bakalım. Alın lan size. Alın bakalım, hepiniz alın bakalım. Gününüzü göstereceğim lan hepinize. Al, al lan, al al al. Alın bakalım, alın bakalım. Gördünüz mü siz kimsiniz ha? Al paranı gördüm. Al lan sana ha. Al lan, al lan sana. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göreceksiniz. Siz kimsiniz? Ticaretçi Mahmut'un kaç yıllık ticaretçi esnafın parasını el koymaya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar izleyin. Paralarımı da geri alayım. Alın bakalım lan size, alın bakalım. Sizi buradan temizleyeceğim. Ana koyunu kestim lan yanlışlıkla, neyse. O koyunun parasını vereceğim ben Mahmut.
Bak ne yapıyorsun lan sen? Dur la. Neyse kurtar la beni. Ondan sonra dur.
Bir zahmet öyle olsun bari. <laughs> Neyse arkadaşlar öyle ver. Vuralım vuralım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle baba bam bam, tamamdır arkadaşlar. Galiba kimse kalmadı. Temizledik lan burayı. Koyunun içinde var mı? Yok galiba. Tamam tamam. Temizledik temizledik arkadaşlar. La kaplan satıyor lan burada kurbanda. Leopar satıyor lan bu. Neyse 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 arkadaşlar.
Neyse şu parayı buraya koyalım. Neyse Mahmut iyi misin la?
İyiyim ben, çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Mafyalar etrafımıza tüm koyunlarımı alacaktı, koyun kuzularımı alacaktı, köpeklerimi alacaktı. Ben çok üzülecektim. Ticaretçi Mahmut, ticarete mahvolacaktı la. Neyse size 2 adet inek hediye ediyorum. İstediğiniz ineği alın gidin ya. Alın gidin, çok teşekkür ederim ya.
Ana la harbiden mi? Duydun mu la Johnny? 2 tane ineğimiz oldu la. Hem de bedavaya.
Duydum duydum, hadi bakalım alalım ve gidelim Tahdo, hadi bakalım.
Hadi alıp ve gidelim harbiden. Şöyle alalım şunları, 2 tane inek seçelim bakalım. Hem biri bu, biri de bu. Gelin bakalım siz buraya. Hadi bakalım dışarı çıkıyorsunuz. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Hadi gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan? Allah Allah, yanlış yerden geliyor la bu inek salak. Neyse bir dakika şöyle gel bakalım hadi. Hadi koçum hadi gelebilirsin hadi. Bunu yapabilirsin, bunu becerebilirsin hadi. Hadi bakalım hadi bakalım hadi. La, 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 neyse o zaman la. Bırak la. Diğeri gelsin la. Gel la buraya. Ara, akıllı inek buldum la bir tane.
Hadi gidelim ve bir güzel keselim bunları.
Hadi la dedemi satanını kullanabileceğim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tane inek aldık. Hem de ticaretçi Mahmut'tan her türlü güven adresi burası yani, ama ben hala güvenemiyorum yani. İnekleri götürelim ağrımıza doğru. Yeni benim yaptığım ahıra doğru. Yani Johnny'yi kestiğim ahıra doğru tam keseceğim sırada <laughs> Doktor Strange gelmiştir. Neyse hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. Ve bunları keselim. Arkadaşlar kurbanlarımızı geldik getirdik ve koyduk bakalım. Besledik onları, şimdi kesme vakti. Bayağı bir uzun saat geçti. O zaman arkadaşlar hadi bakalım kurbanımızı keselim arkadaşlar düzgün bir şekilde. Şöyle satırımızı alalım, tamamdır. Aldık. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Johnny hazır mısın? Hazır mısın? Şimdi kurban keseceğiz.
Hazırım, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillah diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Hop. Hop tamam. Birinci kurbanımız hayırlı uğurlu olsun. Şöyle ikinci kurbanımız da hayırlı olsun. Arkadaşlar kurbanlarımızı kestik görmüş olduğunuz gibi. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmasınlar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum Tahdo ailesi. Kurban bayramınız mübarek olsun. Görüşmek üzere.
I wanna party like Chris Farley.